Kıymetli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım, tekrardan hoş geldiniz. Derslerimize kaldığımız yerden son sürat devam ediyoruz. İlk iki konumuzu bitirdik. Üçüncü konumuza geldik. Üçüncü konumuz nedir? Bilişsel gelişim arkadaşlar. Benim çok sevdiğim konulardan bir tanesi, sadece benim değil Ö S Y M'nin de çok sevdiği konulardan biri. Eski eğitim bilimleri sisteminde, yani seksen soruluk sistemde bilişsel gelişimden her sene mutlaka soru gelirdi arkadaşlar. Yeni A G S sisteminde de soru gelme ihtimali yüksek bir konu. Şimdi kağıdınız kaleminiz hazırsa lafı uzatmadan dersimize geçelim. Bilişsel gelişimin en önemli kuramcısı Piaget'dir arkadaşlar. Siz de bu ismi sıklıkla duymuşsunuzdur. Biz de bu dersi, bu konuyu işlerken Piaget'in kuramına ağırlık vereceğiz. Ben bu dersi beşe ayırdım. beş videoda bitireceğiz. İlk başta bugünkü dersimizde temel kavramları alacağız. Daha sonra Piaget'in bilişsel gelişim dönemlerini sırasıyla tek tek ele alacağız ve en sonda da topluca soru çözümü yapıp bu konuyu bitireceğiz. Yani her videodan sonra soru çözmeyeceğiz. Fakat şu beş tane konu bittikten sonra toplu bir şekilde soru çözeceğiz. Şimdi gelin ilk konumuzda temel kavramlarla bilişsel gelişime, Piaget'in bilişsel gelişimine giriş yapalım. İlk ele alacağımız temel kavram şemalar arkadaşlar. Ö S Y M şemanın tanımını direkt soru olarak zamanında sormuştu. Şimdi gelin bu tanıma bir göz atalım. Şema, bireyin çevresini anlamak ve anlamlandırmak için kullandığı düşünce kalıplarıdır. Kısaca bilgilerin yerleştiği çerçevelerdir. Şimdi daha iyi anlaşılması için şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Şemalar insan zihnindeki dosya klasörleridir. Ne demek istiyorum? Bizim bilgisayarlarımızda oluşturduğumuz klasörler vardır. Hepimizin vardır arkadaşlar. İşte oyunlar klasörü, ödevler klasörü, P D F'ler klasörü gibi klasörler vardır. Herkes kendi yaşantısına göre bilgisayarında klasörler oluşturur. İnsan zihnindeki şemalar da bu klasörler gibidir. Çocuğun zihninde hayvanlar, bitkiler, meyveler gibi klasörler yani şemalar vardır. Çocuk yeni bir hayvan öğrendiğinde bu hayvanı hemen hayvan klasörünün şemasının içine atar. Diyelim ki hiç olmayan yeni bir şey öğrendi. Sıfırdan yeni bir şema açar. Onu da onun içine atar. Özetle arkadaşlar şemalar bilgilerin yerleştiği çerçeveler, dosyalar ve klasörlerdir. İkinci temel kavram bilişsel yapı. Daha önce öğrendiğimiz şemaların nasıl çalıştığını anlatan kavrama bilişsel yapı diyoruz. Bilişsel yapı bir bireyin o anki zihinsel organizasyonudur. Bireyin zihninde ne kadar çok yaşantı varsa bir o kadar da şema vardır. Şemaların fazla olması demek zihinsel gelişiminde daha ileride olması demektir. Yani şunu demek istiyorum. Bilişsel yapı temel olarak yaş ilerledikçe ve biyolojik olgunlaşma tamamladıkça değişir ve gelişir. Mesela aynı yaşta olmayan bireylerin bilişsel yapıları farklı olduğu için aynı uyarıcılara farklı yaştaki çocuklar farklı tepkiler verir ve farklı anlamlar yüklerler.
Bilişsel yapıyı örneklerle daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelin bir örnek verelim. üç yaşındaki bir çocuğa televizyon kumandası verdiğinizde onunla oyuncak gibi oynamaya çalışır. Fakat on yaşındaki bir çocuğa verdiğinizde televizyonu açar ve kanal değiştirir. Bu da her iki çocuğun bilişsel yapılarındaki farklılıklardan kaynaklanır. Ne demiştik? Bilişsel yapı bir bireyin o anki zihinsel organizasyonudur. O anki şemaların çalışma biçimidir. Şimdi bilişsel yapı kavramı da anlaşıldıysa bir sonraki kavramımıza geçelim. Ya da bir örnek daha vereyim. Diyelim ki yine üç yaşında bir çocuk var, bir de on yaşında bir çocuk var. Topu havaya attığınız zaman üç yaşındaki çocuk o topun kaybolduğunu düşünebilir. Yere ineceğini düşünmeyebilir. Fakat on yaşındaki çocuk o topun yere düşeceğini bilir arkadaşlar. Bu neyden kaynaklanır? İki çocuğun arasındaki bilişsel yapıdan kaynaklanır. Birindeki şemalar daha kısıtlıdır, birindeki şemalar daha gelişmiştir. İşte bu şemaların organizasyonu, çalışma biçimi bilişsel yapıyı oluşturur. Adaptasyon yani uyum, bireyin çevresine şemalarını kullanarak başarılı bir şekilde adapte olması, uyum sağlaması yani etkileşim kurma sürecidir. Adaptasyon birbirini tamamlayan iki süreçten oluşur. Bunlar özümseme ve uyumsamadır. Bizim adaptasyon kavramını daha iyi anlamamız için bu iki kavrama bakmamız gerekiyor. Bireyin çevresine adapte olması için ya özümseme ya da uyumsama yapması gerekmektedir. Peki özümseme ve uyumsama nedir arkadaşlar? Birey uyarıcıya zihninde bulunan şemaları kullanarak tepki gösteriyorsa özümseme, yeni bir şema açarak uyarıcıya tepki veriyorsa uyumsamayı gerçekleştirir. Örneğin diyelim ki çocuğun zihninde hayvan şeması olsun. Çocuk daha önce hiç görmediği bir hayvanı gözlemleyip o hayvanı hayvan şemasına yani klasörüne dahil eder ve ona göre davranırsa özümsemeyi gerçekleştirir. Fakat diyelim ki çocuğun zihninde meyve şeması olsun fakat sebze şeması olmasın. Çocuğa da bir patates verelim. Çocuk patatese bakar, patatesi inceler, zihninde yeni bir şema açarak onu sebze klasörüne yani şemasına dahil ederse, yani ona göre davranırsa uyumsamayı gerçekleştirir. Şimdi özümseme ve uyumsama kavramı daha iyi anlaşıldıysa adaptasyon kavramı da anlaşılmış demektir. Şimdi arkadaşlar geldik son kavramımız olan dengelemeye. Dengeleme de aslında adaptasyonla bağlantılı bir kavram. Bireyler dünyaya doğuştan denge durumuyla gelir. Çocuk yeni bilgilerle karşılaşınca ortaya dengesizlik durumu çıkar. Çocuk bu durumu ortadan kaldırmak için ya özümseme şemasına uygun hareket eder ya da uyumsama şemasına uygun hareket eder. Yani ya yeni bir şema açar ya da var olan şemaya uygun hareket eder. Eğer bu iki durumu yapamazsa dengesizlik durumu ortaya çıkar ve zihin dengesizlik durumunu kabul etmez. Bu durumda zihin yeni uyarıcıyı yok sayar.
Yani uyumsama yapamadı, özümseme yapamadı, ne yapar? Yok sayar. Yani bir şekilde çocuk bu zihinsel dengesizlik durumundan kurtulur ve dengeyi sağlar. Evet sevgili arkadaşlar, böylece Piaget'e göre bilişsel gelişimin temel kavramlarını ele aldık. Neydi bunlar? Şema, bilişsel yapı, adaptasyon, özümseme, uyumsama ve dengeleme kavramlarını tek tek ele aldık. Bir sonraki dersimizde Piaget'in bilişsel gelişim dönemlerine geçiş yapacağız arkadaşlar. İlk olarak sıfır iki yaş aralığına gelen duyusal motor dönemini inceleyeceğiz. Beni desteklemek isteyen arkadaşlarım varsa yapmanız gereken şey çok basit. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Netleriniz ne olursa olsun keyfiniz yerinde olsun.